Türkiye'nin serhat şehirlerinden biri olan Edirne, tarihi ve kültürel mirasıyla geçmişe açılan bir kapıdır. Bu şehirde Osmanlı mimarisinin en önemli eserlerinden biri olan Üç Şerefeli Camii yükselmektedir. Hem mimarisiyle hem de taşıdığı anlamla zamana meydan okuyan bir şaheserdir. Üç Şerefeli Camii, Sultan II. Murad'ın emriyle 1438 yılında yapımına başlanmıştır. 1447 yılında tamamlanmıştır. İnşaatı yaklaşık 9 yıl sürmüştür. Bu cami, Osmanlı'da merkezi kubbe sistemine geçişin ilk önemli örneklerinden biridir ve klasik Osmanlı camilerin habercisi olmuştur. Üç Şerefeli Camii'nin en dikkat çekici unsurlarından biri, adını aldığı Üç Şerefeli Minare'dir. Her şerefeye farklı bir merdivenle çıkılması, Türk İslam mimarisinde devrim niteliğindedir. Ayrıca caminin dört minaresi de birbirinden farklı boyut ve biçimde tasarlanmıştır. Bu çeşitlilik Osmanlı'nın sanatsal cesaretini yansıtmaktadır. İç mekana girildiğinde insanı etkileyen en büyük unsur devasa merkezi kubbedir. 24 metre çapındaki bu kubbe o dönemde inşa edilen en büyük kubbelerden biridir. Ayrıca caminin iç süslemelerinde dönemin kalem işi sanatının zarif örnekleri ve özgün hat yazıları göze çarpmaktadır. Sadeliğin ihtişamla buluştuğu nadide örneklerden biridir. Caminin avlusu 12 sütun üzerine oturan zarif revaklarla çevrilidir. Bu revaklar mimarideki denge ve uyumu yansıtır. Kemerler ve kubbeler hem gölgelik sağlar hem de avluya estetik bir derinlik katar. Avlunun tam ortasında geleneksel Osmanlı mimarisine özgü bir şadırvan yer alır. Üç Şerefeli Camii sadece bir ibadet mekanı değildir. Çevresindeki medrese, imarethane ve hamam gibi yapılarla birlikte bir külliye olarak tasarlanmıştır. Bu, Osmanlı'nın sosyal yaşama verdiği önemi gösterir.
Üç Şerefeli Camii sadece bir mimari eser değil, Osmanlı'nın yükselen sanat anlayışının simgesidir. Bu cami, daha sonra yapılacak olan Fatih Camii, Süleymaniye Camii ve Selimiye Camii gibi büyük eserlerin ilham kaynağı olmuştur. Edirne'nin tarihi silüetinde yüzyıllardır süregelen bir zarafetle varlığını sürdürmektedir.